Türkiye elden gidiyor. Demokrasi elden gidiyor. Devletin çivisi çıkmış. Yapacağımız şey nedir? Yapacağımız şey toplumu uyandırmaktır. Toplumu bilgilendirmektir. Haksızlığın üzerine gitmektir. Bunu nasıl yapacaksınız? Direnerek yapacaksınız. Direnmek nedir? İlla cam çerçeve kırmak, eline silah alıp şunu bunu yapmak değil. Ben bütün CHP örgütlerine söylüyorum. Asla ve asla bu süreçte provokasyonlara asla gelmeyin. Provoke edebilirler, asla bunlara girmeyin.
Ben de size onu soracaktım.
Güvenlik güçleriyle sakın bir çatışmaya girmeyin. Özel bir çatışma sakın olmasın. Ama biz haklılığımızı bütün dünyaya duyurmak zorundayız. Türkiye'de adaletin kalmadığını bütün dünyaya duyurmak zorundayız. Bunun yolu da sakin olmakta, bunun yolu gerekirse yürümekte. Evet, ben yürüyeceğim. Yarın elimde sadece tek afiş olacak. Üzerinde adalet yazacak. Adalet. Adaletten daha değerli bir şey yoktur. Bütün inançlar ve bütün dinlerin kendisini inançlı sayıp, kendisini dindar olarak görüp, adalete duyarsız kalan hiç kimse olmamalıdır bizim topraklarımızda. Şimdi biz, yani bunlar adaleti yok ettiler. Adalet kalmadı. Adalet yok. Güçlü olanlar her türlü barajı aşıyorlar. Kayınpederi olan damatlar da her türlü barajı aşıyorlar. Ya garibanlar? Ya onların sesi kim olacak? Onların hakkını kim savunacak? Benim görevim bu. Ben ülkemi seviyorum. Bu ülkenin insanlarını kim olursa olsun, kimliği, inancı, yaşam tarzı ne olursa olsun, hepsini sayıyorum. Hepsinin benim başımın üstünde yeri var. Onlar bir adaletsizlikle karşı karşıya kaldıklarında benim isyan etme hakkım var. Benim direnme hakkım var. Benim onların sesini bütün dünyaya, uygar dünyaya, medeni dünyaya duyurma hakkım var. Ben bunu yapacağım. Yapmak zorundayım. Ben yürüyeceğim. Ha arkamdan bir kişi gelir, arkamdan 5 kişi gelir, arkamdan 10.000 kişi gelir. Bu ayrı bir şey. Ama ben bu ülkede adalet sağlanıncaya kadar ben yürüyeceğim. Bir siyasi partinin genel başkanı olarak benim görevim bu ülkede adaletsizliklere karşı durmaktır. Haksızlıklara karşı durmaktır. Bunu yapmak zorundayız. Artık hani derler ya, bıçak kemiğe dayandı. Bıçak kemiğe dayandı.